Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Ben de Kargonova'ya bize katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Teşekkürümüzü ediyoruz. Bugün güzel bir gün. üç birlik galibiyetimiz var. UEFA Konferans Ligi ilk maçında Nordsjaelland karşısında. Ee, özellikle ilk yarıda ben çok etkili bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Maçın analizine geçersek. Ee, Batshuayi, King, Ryan Kent, Mert Hakan ve tabii ki Fred en önemli oyuncumuzdu dün. Ee, bu baskı planı tuttu. Hoca da zaten maçtan sonra e, basın toplantısında bundan bahsetti. A planımız tuttu diye. İleride bastık. Rakip geriden topla çıkmaya çalıştı. Pas yaparak çıkmaya çalıştı. Bir numaralı özellikleri buydu zaten. Bu şekilde onlara karşı koyduk ve üç birlik galibiyet. Serdar Aziz de ikinci yarının kırk yedinci dakikasında golü attı. Zaten orada maç koptu. Sadece yetmiş yani altmış beş ve yetmiş beş seksen arasında bir Nordsjælland'ın biraz etkinliği vardı. Özellikle Schjelderup üzerinden çok fazla e, organizasyon geliştirdiler.
Hı hı.
Ama kazanmayı bildik. Genel olarak ne düşünüyorsun? Ondan sonra tek tek oyuncu oyuncu bakalım.
Genel olarak e, ilk golümüzü Batshuayi attı. İlk on beş dakikada Crespo.
İlk Crespo attı. Ee, Bat <laughs> aynen. Crespo attı. Ben de dün karıştırdım, tekrardan baktım.
Hı hı.
Ee, Crespo attı yirmi dördüncü dakikada. Daha sonra Batshuayi otuz, Serdar kırk yedi. Sıralama bu şekilde. Ee, devam edelim abi.
Crespo, Crespo dedin zaten.
Hı hı.
E, Crespo bu golle beraber ben özgüveninin yerine geldiğini düşünüyorum.
Evet.
Uzun bir aradan sonra kendini bulduğunu düşünüyorum. Zaten gol sevincinde de olağanüstü e, bir mutluluğu vardı yüzüne baktığım zaman.
Klasik sevincini yaptı.
Klasik sevincini yaptı. E, bayağıdır Crespo'yu bu şekilde görmemiştim. Yani mutlu bir şekilde yüz ifadesi olarak. E, Crespo da inşallah e, ilerleyen maçlarda bu attığı golün etkisiyle beraber e, kendisini daha üst seviyeye çekeceğini ben düşünüyorum. Hem onun için iyi oldu hem Fenerbahçe için iyi oldu.
Bir sözleşme görüşmesine devam ediyor.
O da devam ediyor. Ee, öyle söyleyebilirim e, Crespo konusunda.
Hı hı.
Batshuayi konusunda da değinmek istiyorum. E, Batshuayi de e, zaman zaman süre alıyordu. Bu maçta e, Dzeko yedek kulübesinde olduğu için e, Batshuayi de süre aldı.
Hı hı.
E, Batshuayi'nin golüne gelince de e, biliyorsun biz presle devam ettik.
Hı hı.
Pres yaptık, yoğun bir şekilde pres yaptık karşı tarafa. E, burada bu pres neticesinde topu alan Fred baskıda topu çaldı.
Hı hı.
E, Batshuayi, Batshuayi da Batshuayi'ye pas verdi. Batshuayi de e, klasik bir şekilde ayağının içiyle köşeye bıraktı. E, Batshuayi de e, biliyorsun maçta maç içinde ben bir e, görüntü gördüm. E, yine bir serzenişi vardı. Beni niye oyundan çıkardınız diye tepkisi vardı.
Tepkisi vardı.
E, bunlar olacak olan şeylerdir. Yani doğal şeyler bunlar. E, tabii oyuncu çok oynamak istiyor. Kendisini maça vermek istiyor. Daha fazla Fenerbahçe için elinden gelenin en iyisini yapmak istiyor.
Hı hı.
Bunu da e, doğal karşılayabiliriz. Ama e, profesyonel oyuncuların ben e, biraz daha sakin olması gerektiğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Aklı selim düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. E, zaten Batshuayi ile beraber Dzeko değişmeli rotasyonlu şekilde oynuyor.
Hı hı.
Ama bence bir numarada Dzeko olması lazım. Ben öyle düşünüyorum çünkü kariyer anlamında da bakıldığı zaman olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onun haricinde Umut Nayır zaten
Top tutması için oyuna soktu hoca ama çok etkili olamadı.
aynen.
Yani çok fazla bir etkinlik gösteremedi Umut Nayır.
Hı hı.
Daha sonrasında e, Kent'in yerine de İrfan girdi yine top tutması için. İrfan iyiydi. Taraftarın da desteği var İrfan'a şu anda.
Ben bir şey daha ekleyeyim.
Tabii.
Ee, sen onu söyledin.
Hı hı.
Şimdi lafı gelmişken e, topu ayağında tutması için işte İrfan'ı aldılar oyuna. İrfan biliyorsun oyuna girdiği zaman ayağında top tutabilen bir oyuncu. E, biliyoruz zaten Başakşehir'den de biliyoruz neler yaptığını.
Hı hı.
Yani o arada hı hı, o arada Nordsjaelland'ın bize baskısı vardı.
Bu seneye de en iyi başlayan oyunculardan biri.
Nordsjaelland da ayağında top tutmayı seven bir takım.
Evet.
Ee, Barcelona gibi benim gözlemlediğim kadarıyla. O İspa- İspanyol takımlarını biraz bana anımsattı.
Pasla çıkmaya çalışıyorlar. Hı hı.
E, Fenerbahçe'de onların e, paslı oyununu kırmak için oyuncu değişiklikleri yaptı. E, Szymanski'yi aldı Fred'in yerine. Dakika yetmiş sekizde.
Hı hı.
İrfan Can'ı aldı altmış dokuzuncu dakikada. Mert Hakan, İsmail.
Orada tamamen oyunu tutma çabasına yönelik bir e, oyuncu değişikliğiydi Mert Hakan zaten.
Tabii tabii. E, sonuca, sonuca gittik zaten. E, sonuca gittik. Oyunu tutmak istedi.
Hı hı.
E, Nordsjaelland'ın e, son on beş yirmi dakikadaki baskılı oyununu kırmak istedi İsmail Hoca. E, bunu da başardı. Öyle söyleyebilirim.
O zaman mevki mevki yavaştan girelim. E, Livakovic yedi golde hatalı buluyor musun? Nasıldı performansı?
E, Livakovic'i yediği golde defans hatalı.
Ben defans biraz daha hatalı diyorum yani. Orada doğrudan Livakovic'in bir hatası yok bence.
Evet.
E, iyi bir maç çıkardığını söyleyebilirim genel olarak.
Bence de yok. E, ben de söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey de ekleyebilirim. E, Nordsjaelland Serdar Aziz'in üzerinden, Serdar Aziz'in e, bulunduğu bölgeden e, zaaflarını değerlendirmeye çalıştı.
Evet. Zaaflarını değerlendirdim.
E, nitekim bunda da bir gol buldular.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Ama Serdar Aziz de yani golünü attı. Onu da es geçmeyelim.
Yani Serdar Aziz'in zaten e, Bursaspor'dan beri olan özelliklerinden birisi, en çok olan özelliklerinden birisi kafa toplarında etkili olması, özellikle korner vuruşlarında e, skor yapması. Defansif anlamda ben e, yüzde yüz güvenilebilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Ama gününde olduğu zaman da işini layıkıyla yapabilen bir oyuncu.
Ama işte her zaman da gününde oluyor mu? E, o da bir soru işareti. Özellikle sakatlık konusunda da e, biraz e, problemli.
O da son yıllarda da e, bayağı sakatlıklar geçirdi.
Evet. Oosterwolde hakkında ne düşünüyorsun?
Oosterwolde ben ben de iyi buldum.
Ben iyi buldum. Gerçekten iyi buldum.
Biliyorsun sezon başında transfer ettiğimiz de oyuncuyu geçtiğimiz sezon e, bazı basında basın organları, bazı medyadaki yorumcular e, İtalya Serie B'den oyuncu alınır mı?
Geçtiğimiz sezon. Hı hı.
Neden alınıyor? Bence kaliteli değil, kaliteli olamaz, Fenerbahçe'ye faydası olmaz gibi görüşleri vardı. İkimizin konuşmalarında, senle benim konuşmalarımda biz
Biz bu sene al, için oyna, asıl bu sene için alındığını oyuncunun söylemiştik.
bu sene için alındığını söyledik ve hatta dedik ki ikimiz beraber konuşurken konuşmalarımızda bu oyuncu patlama yapacak. Ama hangi maçta olduğu belli değil. Avrupa Kupası maçında, ligde, Türkiye Kupası maçında ama kesinlikle yapacak diye bir öngörüde bulunmuştuk sana.
Hı hı. Yani İsmail Hoca'nın da gel- geldikten sonra dörtlü oynaması e, o bence Jadon için çok avantaj bir durum oldu.
Ve
Geçen sene çünkü üçlü maçlarda da e, denenmeye çalıştı. Yani hoca bence onun biraz şansı oldu ve bu sene hani sezon başı antrenmanında yedikten sonra çok daha etkili bir şekilde oluyor. Yani boyuna göre çok fizikli, fiziği çok iyi.
Hı hı.
Boyuna göre çok hızlı. Yani son çizgiye inebiliyor. Tabii ki tamamen hani yüzde yüz hazır değil. yüzde yüz iyi oynamıyor. Bence e, orada ilk tercih tabii ki Ferdi olacaktır. Ama e, Jadon da e, hiç böyle yabana atılmaması gereken bir oyuncu orada.
Ben şimdi geçmiş yıllara oranla, son iki üç seneyi oranla baktığım zaman Fenerbahçe temaslı oyundan kaçmıyor artık.
Hı hı.
Sert oynuyor.
Evet.
Her oyuncu sert oynuyor. İlk on birdeki oyuncularımıza bakıyorum. Hepsi temaslı oyun oynamaya çalışıyor. Sert oyun oynuyorlar.
Hı hı.
Yani bir İtalya Ligi gibi. Biliyorsunuz da fiziksel kapasiteli sert oynuyorlar. Becao'yu zaten biliyoruz.
Fiziksel kapasite anlamında çok iyiler.
Neler yaptığını.
Yani hele dün Djiku bence Fred'den sonra takımın en iyisiydi. Ee, yani geriye atılan toplarda, kalemize gelen toplarda çok etkili oldu. Araya çok iyi girdi. Ayağı mükemmel derecede iyi. Diğer stoperlerle karşılaştırıldığında çok temiz bir ayağı var. Ve oyuna sokma anlamında e, bir numaralı e, tercihimiz bence o olacak stoperde.
İnşallah ben şöyle söyleyeyim. Djiku aynen Kim Min-jae olayındaki gibi satılmaz. En azından bir tane Djiku'yu bırakalım ki takımda. Sezon sonunda.
Evet.
Onun yanına da onunla uyum sağlayabilen bir oyuncu almamız gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü o hatayı yapmamamız lazım.
Yani artık e,
Bak Kim Min-jae olayındaki gibi hatayı yaparsak bir daha bilmiyorum. Acaba hata değil de ama tutulabilirdi.
hata değil aslında o, yani bence e, oyuncu zaten Kendisi e, Avrupa'ya geçme e, vaadiyle gelmişti buraya. Hani onu tutabilmek çok mümkün değildi ama Djiku hem transfer edildiği yaş itibariyle hem geldiği ligden dolayı becao ile beraber ben iyi bir tandem oluşturduklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani becao sert adamı yer. Djiku da e, her türlü hız ve e, topla oyunda ön planda.
Hı hı. Anlatmaya çalıştığım zaten buydu yani.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi e, temaslı oyunu oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe çok kırılgan bir takımdı iki üç sene önce. Hep seninle konuşmalarımızda e, serzenişte bulunuyorduk. Bu takım niye böyle, niye sert değil, niye agresif değil, niye ısırmıyor rakip takımı diye konuşuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
E, istediğimiz oldu. Şu anda e, görüyoruz yani bunun meyvelerini almaya başladı Fenerbahçe. İsmail Hoca da zaten Djiku'yu kendisi transfer ettirmişti. Benim istediğim bir oyuncu.
Evet.
Kaliteli, geriden oyunu kurabilen. İsmail Hoca e, geçen sene biliyorsun Jorge Jesus takımın başındayken takımı iyi analiz ettiğini ben düşünüyorum İsmail Hoca görevde değilken. E, oradan da edindiği bilgilerle e, kendini burada yenilemiş diye düşünüyorum bilgi anlamında, taktik, taktik anlamında.
Hı hı.
E, bunda da yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Evet, Serdar'dan bahsettik zaten genel olarak. Ee, Osayi'ye geçelim. Osayi ile ilgili dün e, ikinci yarıda olağanüstü bir sprinti vardı. Yani e, hız anlamında takımımızın en iyisi. Son vuruşu olsa Premier Lig'de Top altıda oynar diyorum ben. Son vuruşu olsaydı eğer.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son vuruş onun için önemli. O meziyetini artık ne kadar geliştirebilir bilmiyorum ama şu haliyle bile takımdaki banko oyunculardan biri bence. Ee, özellikle defansın ağır kaldığı pozisyonlarda hemen yardıma gelmesi, kademeye girmesi e, onun çok büyük artılarından birisi.
Hı hı.
Osayi e, bence bizim X faktörümüz oldu bu sene. Çünkü gitmesi de gündemdeydi.
Hı hı.
E, ne olacak ne bitecek belli değildi. Ama kalması gerçekten çok iyi oldu diye düşünüyorum ben.
E, son vuruşlarını düzeltmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet.
Tek eksiği yok kalmış.
İşte onda artık ne kadar fundamental'da bir eksiği var mı?
Biraz da biraz da çevre kontrolü yapması lazım. Kafasını kaldırsa ya,
Ama ben bu sene daha iyi olacağını düşünüyorum ya. Geçen sene çünkü Jesus e, ona istediği kadar bence şans vermedi. E, hak ettiği kadar da vermedi.
acaba verseydi bu sezon e, belki bu sezon başında transfer yapardı diye düşünüyorum ben.
E, takımımızın en eski oyuncularından biri. Şu anda Serdar Aziz'den sonra sanırım en eski oyuncu da olabilir. Ferdi ve Serdar Aziz'den sonra.
Evet.
Ee, orta sahaya geçelim. Fred takımın en iyisi dün. Ayakta alkışlandı. Hak ediyordu da. Yani özellikle Crespo'yla da iyi anlaştığını belirtti. Hem aynı dili konuşmalarından dolayı. Dün iyi bir ikili oldular. Ee, tabii İsmail daha sonrasında e, altı numara pozisyonuna geçecek. Ama Fred e, takımın defans ve ofansın arasındaki hem baskı faktöründe hem de ileri topla çıkarken olağanüstü bir öneme sahip bence. Ki yaptığı asistler de hani ofansif anlamda ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Crespo da dün iyiydi. Ee, uzun bir aradan sonra bence Ee, iyi oyunlarından birini oynadı. yüzde yüz iyi demiyorum ama oyunlarından biri diyorum. Golü de attı sonuçta. Ee, onun dışında ön bölgeye geçersek King'i de ben iyi buldum. Yani beklentimin üstündeydi. Çünkü maçtan önce hani yüzde yüz oynar mı emin olamıyordum. Ama e, bu rotasyonlu kadroda, bu basan kadroda bence iş yaptı.
Fazla sırıtmadığını düşünüyorum ben King'in.
Fazla sırıtmadı aynen.
Takım iyi olunca sırıtmıyor.
Evet, yüzde yüz beklediğimiz diğer bir oyuncu Ryan Kent'ti. Ee, Ryan Kent de yani bilmiyorum kaç verirsin sen on üzerinden dün?
Ryan Kent gerçekten çabalıyor. Ben on üzerinden e, yedi veriyorum. Ama dersen o üç puanı neden kırdın? Ryan Kent bir kontra atakta e, topu resmen üzerine bastı. Yani yedi desem yeridir.
Hmm. İşte o, onun da son vuruşlarda biraz eksiği var ki sezon başında da transfer edilirken de asist anlamında daha iyi olduğunu Rangers'ta, fakat son gol vuruşlarında biraz eksiği olduğundan bahsetmiştik.
Son vuruşlarda acele etti.
Ben de hani altı buçuktan yedi veririm çünkü beklentim çok daha fazla onda.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim Kent konusunda. Kent eğer bunları atabilse Kent banko ilk on bir oyuncusu olacağını düşünüyorum ben. Çünkü
Ama şu andaki İrfan'ı da normalde kesemiyor.
kesemiyor.
Normal. Ee, biraz daha zaman İrfan'dan da bu performans beklenmiyordu.
Biraz daha zamana ihtiyacı var Kent'in.
Ee, Mert Hakan şu anda herhalde takımda en az süre alan oyunculardan biriydi.
Hı hı.
Ee, dünkü maçta da onu ofansif e, alanda değerlendirdi hoca. Ee, öndeki üçlünün ortasında. Mert Hakan'ı nasıl buldun?
Ya Mert Hakan'ın ben hamle oyuncusu olarak görüyorum. Ee, Banko ilk on bir oyuncusu olarak görmüyorum. Ondan beklentileri karşılayamadı daha.
Hı hı.
Biliyorsun Fenerbahçe'ye geldiğinde beklentiler yüksekti. E, bazı oyuncular da beklentilerin altında kalıyorlar. Psikolojik olarak, e, fiziksel olarak da. Ama etrafındaki oyuncular Mert Hakan'a da etki ettiğini düşünüyorum ben. E, aynen İrfan Can Kahveci'deki gibi. O da zaman zaman görev alacağını düşünüyorum. Ben bir daha tekrar Fred ve Crespo konusuna gelirsek, ben bir geleyim orayı da bir değineyim o konuya.
Tabii.
E, Crespo'nun açıklarını ben e, Fred'in kapattığını düşünüyorum. Fred zaman zaman e, altı numara gibi de oynayabiliyor. O açığı kapatmak için öyle söyleyebilirim.
Hı. Tabii oyun bilgisi ve hani Crespo'yla da iyi anlaştığı için bir şekilde orada iletişimi daha iyi sağladılar.
Orada orada e, Crespo'yu da şey yapıyor, hafifletiyor.
Hı hı. E tabii canım, yani Fred'den bahsediyoruz abi.
Öyle söyleyebilirim.
Yani dün takımın açık ara en iyi oyuncusuydu.
Ama onu da yaparken de yıprandığını görüyorum ben. Şimdi e, ön tarafa mı yardım edecek? Yoksa arka tarafa mı yardım edecek? E, orada ikisini de yaptı, elinden geldiğince yapmaya çalıştı.
Bence dün ikisini de gayet iyi yaptı.
E, Crespo'yu da ben biraz toparladığını düşünüyorum. Tabii Crespo da golü attıktan sonra bir kendine geldi, bir düzeldi psikolojik olarak.
Hı hı.
O da kendini buldu ama bu bize yetmez. Hmm, kesinlikle İsmail Hoca'nın İsmail Yüksek'i, Crespo'yu hazır tutması gerektiğini ben düşünüyorum. Zajc'ı ben
Biraz beklentinin altına kaldı.
Zajc gerçekten beni e, şaşırttı. Bilmiyorum neden öyle oldu.
Ya onun da inşallah ben e, kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyoruz ama biraz daha e, normal maçlarda biraz daha süre bulması lazım. Özellikle hani öne geçtiğimiz maçlarda bunu bulabilirsek, hani oyuna katabilirsek Zajc'ı da e, bence daha iyi olacak.
Hı hı.
Hem oyun temposunu bulması açısından hem kadroda yerini e, sağlamlaştırması açısından Zajc'ın da önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Bartu Elmaz da var.
Zay Bartu Elmas da var.
Onu da unutmayalım.
E, bu dört tane oyuncuyu İsmail, Crespo, Bartu Elmas, Miha Zajc.
Hı hı.
E, bunları ben tahmin ettiğim kadarıyla e, rotasyonlu olarak kullanacaktır.
Ama Fred, Szymanski ve İsmail herhalde vazgeçmeyeceği yüzde seksen doksan banko olan oyuncular bunlar.
Ama şu yandan da hı hı.
Ama Crespo'yu da unutmamak lazım tabii. Dünkü
Bir taraftan da baktığımızda e, Batshuayi'yi de küstürmemek lazım.
Evet, dünkü ondan bahsedecektim artık son e, en uçtaki oyuncu Batshuayi. Sence çıkma süresi iyi miydi? Hoca biraz daha oyunu tutmaya yönelik bir hamle olduğunu söyledi Umut Nayır'ın. Umut Nayır çok bence etkili değildi. E, yani o da üçüncü forvet olduğunu gerçi biliyoruz ama e, Batshuayi sanki özellikle o presli maçlarda pres yapacağımız, önde basacağımız ve hani o patlayıcı gücün e, lazım olacağı maçlarda e, zaman zaman Dzeko'nun bile önünde olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. E zaten o zaten o yüzden alındı Fenerbahçe'ye.
O özellikle arka defans arkasında boşluk bırakan takımlarda, e, takımlara karşı oynanan maçlarda e, önde olan bir oyuncu.
Zaten Jorge Jesus zamanında gördük. Full önde baskı yapıyorduk.
Evet.
Ligin başlarında. Öyle söyleyeyim.
Ben a, a, hafta sonu oynayacağımız Alanya maçında da e, Batshuayi, Batshuayi yerine Dzeko'yu bekliyorum. Tekrardan eski kadro ile ilgili. E, belki yani bir ihtimal Crespo yine oynayabilir orta sahada. Onun dışında King yerine Tadic'i bekliyorum.
Hı hı.
Yani eski kadroda yine Djiku, Becao, Ferdi, Osayi, kalede Livakovic. Yani genel olarak böyle bir kadro bekliyorum.
Aşağı yukarı benim düşüncem de o yönde. Ee, İsmail Hoca'nın e, bana göre yapmış olduğu tek hata dünkü maçla alakalı Batshuayi'yi
Hı hı. Biraz erken mi çıkarmış?
erken çıkardı. Bence doksan dakika tutmalıydı.
Hı.
Büyük bir fırsattı kazanmak için. Hala kaybetmiş sayılmayız oyuncuyu.
Evet.
Ama oynaması gerekiyordu. Yani maç ritmi bakımından. Zaten e, Dzeko altmış dakika altmış beş dakika bandında oynuyor. E, hoca bak.
Geçtiğimiz maçta doksan artı yediye kadar yani full oynadı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden artık e, bu maçta kesinlikle dinlendirilmesi gerekiyordu. E, Tadic de
Yaş yaş itibariyle bakıldığında da yani Dzeko altmışta yetmiş dakika arası oynuyor. Ee, orada da e, Batshuayi'yi kullanabilirsiniz. otuz otuz beş dakika.
Bence biraz daha bence biraz daha ligi düşündüğü için e, belki de Umut'u sokmasının sebebi de Batshuayi'yi ligde e, tekrardan e, oynatabileceğini düşünmesi. Sallıyorum mesela. Hani yetmişinci dakikada çıkar Dzeko, onun yerine Batshuayi girer. Hani oyun şekli de değişirse Batshuayi her zaman bir opsiyon e, olacak hoca için. Aynı şekilde King ve Ryan Kent'ten de bu şekilde bahsedebiliriz. E, genel olarak maçla ilgili taraftar nasıl buldun? E, ben iyi buldum genel olarak. Çok uzun zamandır rastlamadığım e, bir güzellikte buldum ama sanki gol yiyince hemen bir böyle bir e, susma geliyor ya. O, ona ne diyeceksin?
Onu yıllardır ben de çözemiyorum. Baktığım zaman, maçı izlediğim zaman.
Ya maç bitmiyor üç bir yani sonuna kadar desteklememiz lazım tezahürat anlamında.
Ama neden kaynaklandığını ben sana söyleyeyim.
Evet.
Çünkü geçmişte biliyorsun rahat maç izleyemiyoruz biz.
Aynen.
Bunun da etkisi var. üç sıfır oluyor maç. Bir gol yiyoruz. Acaba o eski Fenerbahçe, acaba o eski Fenerbahçe'yi geri mi göreceğiz diye aklımıza geliyor.
Evet, evet. Hı hı.
üç bir oluyor. üç üç bitme riski de oluyor. E çünkü böyle maçları biz çok yaşadık.
Yaşadık İstanbulspor maçı geç, geçtiğimiz sene. Ee, daha öncesinde Giresun maçı var, yenildik.
E bu bir de e, biliyorsun e, psikolojik olarak taraftarı etkiliyor.
Tabii tabii.
O eski Fenerbahçe bir daha mı geri gelecek acaba?
İşte o eski takımdaki oyuncu, o eski takımdaki oyuncuların çoğu artık olmadığı için ve yeni lider karakterli oyuncuların ağırlıkta olduğu bir kadro olduğu için şu anda ben o anlamda taraftarın da içinin biraz daha rahat olması gerektiğini düşünüyorum.
Bence gelmez. Takım yenilendi çünkü. Kesinlikle Fenerbahçe taraftarı bu sezon bütün maçlarda Türkiye Kupası, lig maçında ve UEFA konferans maçlarında sahanın içine etki etmesi lazım.
Gerek saha içi gerek saha dışı. Şimdi bu Batshuayi olayında köpürtecek olan bir medya vardır.
Var.
Ee, çok fazla.
Kent olayında da şey yaptılar. Çok karıştırdılar Kent olayında.
Ya tabii tabii aynen. Aynen.
Hoca Kent'e süre vermiyor. Hatta Beko ile beraber basın toplantısıydı bu maçtan önce.
Hmm.
Yanlış hatırlamıyorsam. E, rest çektiler basına. İsmail Hoca ile Becao. Provoke etmeyin dermiş gibi öyle açıklamalar yaptılar.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim.
Genel olarak e, bahsedeceğimiz bunlar. Alanya maçıyla ilgili beklentilerimizi de zaten söyledik. Kargonova'ya katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ben de Kargonova'ya bize desteklerinden dolayı tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
E, şimdi pazar günü bir Alanya maçımız var. Ondan sonra yine e, mesai devam edecek.
Ona değinelim istiyorsan. Alanya maçına da bir değinelim. E, programı programı kapatmadan önce.
Tamam. Deplasmanda Ömer Erdoğan'ın takımı.
Ömer Erdoğan da e, parantez açayım. Ömer Erdoğan'ın da neler yaptığını biz biliyoruz.
Hmm. Evet, eski takım.
Çalıştırdığı takımlarla alakalı.
Evet, evet.
Gerçekten e, takıma hakim. Bana biraz Volkan Demirel'i andırıyor. Bizim eski kalecimizi andırıyor. Hatayspor'da neler yaptığını görüyoruz.
Genç nesil, genç neslin hocalarından biri e, Ömer Erdoğan da daha önce e, gerçekten başarılı bir grafik çizmişti.
Hatay'ı çalıştırmış mıydı?
Hatay'ı çalıştırmıştı. Aynen. E, Ben galip geleceğimizi düşünüyorum. Özellikle bu dinlendirdiğimiz oyuncuları e, sahada göreceğimizi düşünüyorum. Tadic, Dzeko başta olmak üzere. E, yani rahat olmasa da şu anda yani rahat bir galibiyet kazanacağız diyemem ama bence e, galip geleceğiz. üç puanla evimize döneceğiz.
Ben de aynı fikirdeyim seninle.
İnşallah tabii rahat olur. Yani ilk baştan çözeriz.
Evet. Ben de galip geleceğimizi düşünüyorum. Ama şöyle de bir e, düşüncem var. Yine rotasyon yapabilir. iki üç oyuncu yapabilir.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum. Hatta o maça bence Kent'le de başlayabilir. Alanya maçına.
Hı hı.
Belki oyunun gidişatına göre Tadic'i alabilir. Hatta şöyle bir öngörüde de bulunayım ben sana. Bence Alanya maçına Batshuayi ile başlayabilir. Daha çabuk sonuca gitmek için, önde baskı için, pres için, patlayıcılık konusunda Batshuayi'yi ona ona eşlik aynen ona eşlik edebilecek Kent var.
Olabilir, olabilir. Hı hı. Ondan işte geçti. Az önce ondan bahsettim ya. Hı hı.
Belki kendi Kent'i de onunla beraber oynatabilir diye düşünüyorum ben.
Yani ben İrfan'ı biraz daha önde görüyorum. Hani bu anlamda e, İrfan oynayacak diye düşünüyorum.
Aha.
Çünkü sadece sadece King ve Kent'le hani bu maçta olduğu gibi ileride basarak bir yöntem değil de e, İrfan Can'ın da içinde olduğu hani topla daha çok e, oynanabilen bir oyun da tercih tercih edebilir.
İrfan da oynayabilir. Tabii. Topu ayağında tutabilen.
Ama şundan eminim, defans dörtlüsü Osayi, Ferdi, Djiku, Becao olacak. Kalede de Livakovic olacak.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Takımımıza başarılar diliyoruz.
İnşallah kazanacağız maçı. Ben de başarılar diliyorum takımımıza. Yolumuz açık olsun. İnşallah Fenerbahçe'mizi iyi yerlerde göreceğiz. İyi bir oyunla diyebilirim.
Çok sağ ol. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.